Fikir Turu'nun on Aralık iki bin yirmi beş tarihli on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü, Kadınların Eşitlik Mücadelesinde Neredeyiz? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doktor Ayşe Kaşıkırık. İnsan haklarının herkes için, her koşulda ve doğuştan gelen bir bütün olduğu fikri, bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin en temel vaadiydi. Ancak aradan geçen yetmiş altı yıl, bu vaadin gerçekte kimi kapsayıp kimi dışarıda bıraktığını açık biçimde gösteriyor. Bugün dünya genelinde milyonlarca kadın için insan hakları hala evrensel değil. Coğrafyaya, sınıfa, etnik kimliğe, statüye ve en çok da toplumsal cinsiyete göre değişen bir ayrıcalık alanı olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle on Aralık yalnızca insan haklarının yıl dönümü değil, eşitlik iddiasıyla kurulan uluslararası sistemin kadınlar söz konusu olduğunda neden hala yarım bir söz olarak kaldığını sorgulamak için kritik bir eşik. Kadınların siyasal temsilden ekonomik özgürlüğe, şiddetten korunmadan adalete erişime kadar uzanan temel hak alanlarında gerileme sinyalleri güçleniyor. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile haklar çoğu zaman yasal güvenceye sahip olsa da gündelik yaşam pratiklerinde hala kırılgan durumda. Bu tablo bize şunu gösteriyor: İnsan haklarının evrenselliği, kadınlar için ancak sürekli mücadeleyle sürdürülebilen bir kazanım. Kadın haklarının insan hakları olarak tanınmasının köşe taşları. Kadınların insan haklarının uluslararası düzeyde tanınması, yavaş ve mücadeleyle şekillenen bir süreç oldu. Bu alandaki kırılma noktası, bin dokuz yüz doksan üç Viyana Bildirgesi'nin "Kadın hakları insan haklarıdır" ilkesini normatif bir çerçeveye dönüştürmesiydi. Ardından bin dokuz yüz doksan beş Pekin Bildirgesi ve Eylem Platformu, kadının güçlendirilmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliği alanında bugüne kadar hazırlanmış en kapsamlı politika çerçevesini sundu. Bu belgelerin en bağlayıcı olanı ise yüz seksen dokuz ülkenin taraf olduğu kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi. Sözleşme, cinsiyet temelli ayrımcılığı hukuken tanımlıyor ve devletlere eşitlik yönünde somut yükümlülükler getiriyor. Bugün kadın hakları, uluslararası sistemi dışarıdan zorlayan bir talep değil, insan hakları normlarının içinden tanımlanan bir hak kategorisi. Siyasal temsil, en yavaş ilerleyen alan, kadınların siyasal karar alma süreçlerine erişimi, toplumsal cinsiyet eşitliğinin hem göstergesi hem de katalizörü. Buna rağmen ilerlemenin en yavaş olduğu alan hala siyasal temsil.
Birleşmiş Milletler, Kadın Birimi ve Parlamentolar Arası Birlik'in Interparliamentary Union, Politikada Kadınlar iki bin yirmi dört, Women in Politics iki bin yirmi dört güncellemesine göre iki bin yirmi dört itibarıyla dünya parlamentolarındaki kadın oranı yalnızca yüzde yirmi altı virgül dokuz. Bu oran iki bin ondan bu yana çok sınırlı bir artış gösterdi. Bazı bölgelerde ilerleme tamamen durmuş durumda. Yerel yönetimlerde tablo biraz daha iyi görünse de eşitlikten uzak, küresel ortalama yüzde otuz altı civarında. Siyasi temsilin düşük kalmasının ardında birkaç yapısal neden öne çıkıyor. Parti içi güç dengeleri ve kapalı aday belirleme süreçleri kadınların önünü sistematik olarak tıkıyor. Siyasal şiddet ve çevrimiçi taciz, kadın adayların görünürlüğünü ve güvenliğini tehdit ediyor. Bakım yükünün kadınlar üzerindeki yoğunluğu, kamusal hayata girişlerinin önünde görünmez bir bariyer oluşturuyor. Kampanya finansmanı konusunda kadınların dezavantajlı konumu rekabeti sınırlıyor. Araştırmalar, kadın temsili arttığında sosyal politikaların güçlendiğini, hesap verebilirliğin yükseldiğini ve yerel hizmetlerin çeşitlendiğini gösteriyor. Buna rağmen küresel ölçekte kritik eşiğin hala yakalanamamış olması, siyasi alanın dönüşüme en dirençli kurumların başında geldiğini ortaya koyuyor. Ekonomik haklar, eşitliğin hala çok gerisinde. Ekonomik eşitsizlik, kadınların insan haklarına erişimindeki en görünür engellerden biri. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi Data Hub verileri, kadınlar küresel ölçekte erkeklerden yaklaşık yüzde yirmi daha düşük ücret alıyor, ücretsiz bakım işinin yüzde yetmiş beşini kadınlar karşılıyor, pandemi sonrası toparlanmada kadınların istihdama dönüşü daha yavaş gerçekleşti. Yarı zamanlı, güvencesiz ve kayıt dışı istihdam kadınlar arasında daha yaygın. Ekonomik bağımsızlık, diğer tüm hakların kullanılabilmesi için temel bir koşul olduğundan, bu eşitsizlik siyasal katılımı, eğitim olanaklarını ve şiddetten çıkış yollarını da doğrudan etkiliyor. Bakım ekonomisine yatırım, ücret şeffaflığı, eşit işe eşit ücret ve kayıt dışı istihdamla mücadele, ekonomik hakların güçlendirilmesinin ana eksenleri olarak öne çıkıyor. Kadına yönelik şiddet, en süreyen insan hakları ihlali. Birleşmiş Milletler, Kadın Biriminin güncel küresel tahminleri, kadınların üçte birinin yaşamları boyunca en az bir kez fiziksel veya cinsel şiddete maruz kaldığını ortaya koyuyor. Bu veri, kadınların güvenlik ve onur hakkının küresel ölçekte ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor.
Şiddeti süreyen kılan üç temel unsur öne çıkıyor. bir. Cezasızlık, şiddeti caydırıcı mekanizmaları zayıflatıyor. iki. Toplumsal normlar, şiddeti görünmez kılabiliyor. üç. Ekonomik bağımlılık, şiddet döngüsünden çıkmayı zorlaştırıyor. Kadına yönelik şiddetin insan hakları sistemi içinde hala en zorlayıcı alanlardan biri olmasının nedeni, hukuki düzenlemelerle sosyal dönüşüm arasındaki açığın kapanmaması. Yeni nesil tehditler, dijital şiddet, iklim krizi ve zorunlu göç. Kadın haklarının geleceğini belirleyecek alanlardan bazıları henüz yeni gündemlerde yer alıyor. Dijital şiddet, çevrimiçi taciz, cinsiyetçi nefret söylemi ve izinsiz veri paylaşımı, kadınların dijital kamusal alandaki güvenliğini tehdit ediyor. İklim krizi, Birleşmiş Milletler Türkiye iki bin yirmi beş ülke raporu, iklim kaynaklı şokların kadınlar üzerindeki etkisinin daha derin olduğunu, su ve gıda güvencesizliğinin bakım yükünü artırdığını vurguluyor. Göç ve yerinden edilme, zorunlu göç süreçlerinde kadınlar hem şiddete hem ekonomik sömürüye karşı daha kırılgan. Bu yeni tehditler, kadın hakları politikalarının artık yalnızca şiddet ve temsil alanına değil, teknoloji, afet yönetimi ve iklim politikalarına entegre edilmesi gerektiğini gösteriyor. Sonuç, on Aralık'ın bugüne söylediği, kadın hakları ile insan hakları arasındaki bağ bugün hiç olmadığı kadar görünür ve hiç olmadığı kadar kırılgan. Siyasal temsil hala ağır aksak ilerliyor, ekonomik eşitsizlikler derinleşiyor. Kadına yönelik şiddet, dünyanın neredeyse hiçbir bölgesinde gerçek anlamda azalmıyor. Üstüne bir de iklim krizi, dijital ayrımcılık, çatışmalar ve bakım yükünün artması gibi yeni nesil riskler eklenince, kadınların temel haklara erişimi sürekli genişleyen bir tehdit alanı içinde sıkışıyor. Bu nedenle on Aralık, yalnızca takvimdeki bir hatırlatma değil, insan haklarının evrensel olduğu iddiasının, kadınların eşit yurttaşlık hakları tam olarak güvence altına alınmadan gerçeğe dönüşmeyeceğini gösteren kritik bir uyarı işareti. Kadınların hayatın her alanında eşit ve özgür bireyler olarak var olamadığı bir dünyada, insan hakları ancak kısmi, eksik ve seçici bir hak rejimi olarak kalır. Kısacası, kadınların eşitliği ilerlemeden insan hakları ilerlemiş sayılmaz. Kadınların kazanımları güçlenmeden insan haklarının evrenselliği tamamlanmış olmaz.